Saygıyla selamlıyorum. Ben açıkçası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Almanya'da Zonguldak ve Zonguldaklar için kurmuş olduğu bir başkonsolosluğun mevcut Dışişleri Bakanlığı misyon şefiyim. Çok kısaca anlatmam gerekirse 1961 yılında çeşitli konuşmacıların derinlikle değindiği iş gücü anlaşmasının yapılmasını takiben devletimiz 1966 yılında anlaşmayı takiben hemen 5 yıl sonra başkonsolosluğumuzu ağırlıklı olarak Zonguldak, eski Zonguldak, Karaelmas bölgesinden gelen insanlarımıza hizmet vermek, onlara sahip çıkmak, hak çıkar ve menfaatlerini korumak için kollamış. Bugün de çok kıymetli, bir tek Essen'de ve KRV eyaletinde değil, Almanya genelinde tanınan iki tane Zonguldaklı hemşerimiz var burada. Biri Turgay Bey, biri Muhammed Bey. Muhammed Bey'i göremedim ama hala burada değil mi ondan sonra? Başka sivil toplum kuruluşlarımız da var. Şunu söyleyebilirim öncelikle. Ben Essen'deki görevime başlayınca inşallah Sayın Valimiz, Sayın Vekilimiz, Sayın Başkanımızı da şahsen gezdirmek isterim. Bugün UNESCO Kültürel Miras Listesi'nde olan Zollverein diye bizim Zonguldaklı hemşerilerimizin indikleri ilk maden var. Bugün bir müze. Görünce benim gözüm doldu. Eşim ve çocuğumla beraber gitmiştim. Madenciliğin neden bu kadar zor ve meşakkatli bir iş olduğunu o müzeyi gezince anlıyorsunuz. Yerin 75 metre altına inip oksijensiz bir ortamda günler, geceler, saatler boyunca karanlık, loş bir şekilde memleket hasretiyle çalışmak çok zor bir şey. Orada insanımızın çektiği çileyi, cefayı, memleket hasretini, ekmek parası için katlandığı koşulları bilfiil gözlemliyorsunuz. Ben bugün öncelikle görev bölgem olan Essen Başkonsolosluğu'nun Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki şehirlerinde ama bir bütün olarak da Almanya'da bu ülkenin kalkınmasına, gelişmesine çok ciddi emeğiyle, kanıyla, canıyla katkı sağlayan insanımızın, cefakar Türk insanımızın, tüm Zonguldakların aziz hatıraları önünde tazimle, saygıyla eğiliyorum. Tabii ki bu sergi çok çok önemli. Bizim de Dışişleri Bakanlığı olarak, başkonsolosluklar olarak Göç İşbirliği Anlaşması'nın 60. yılı takibinde Alman makamlarıyla bir istişare desteklediğimiz, hem Almanya'da hem Türkiye'de yapılmasını çok desteklediğimiz projeler. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Almanya Türk toplumu bugün ulaştığı müstesna seviye bakımıyla hepimiz için bir kıvanç vesilesi. Bugün de çok güzel temsilcileri aramızda. Onların başarıları, varlıkları hepimize büyük onur ve mutluluk veriyor. Bundan sonra da bugün Sayın Valimizin dirayetli liderliğinde, Sayın Vekilimizin, Sayın Belediye Başkanımızın katılımıyla bir istişare toplantısı yaptık. Bu iki iz düşüm diyebileceğimiz şehir arasındaki bu tarihsel, toplumsal, beşeri münasebetlerden hareketle ilişkileri nasıl geliştiririz onun gayreti içerisinde olacağız. Biz Essen Başkonsolosu olarak her zaman Bu tarihi ve kendi has ilişkilerin bilincindeyiz. Her zaman insanımızın hizmetindeyiz. Bize düşen ne vazife varsa elimizden gelen yardımı yapacağız. Şunu söyleyebilirim, ben ilk defa geldim Zonguldak'a. Ama hem buradaki yerel makamlarımız, Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız, hem daha önce Essen'deki görevim vesilesiyle tanıştığım çok değerli Sayın Milletvekilimiz, Zonguldak şehri için bir şans. Her yerde, her vilayette böyle nezih, böyle candan çalışan ve bir şeyler başarmak, bir şeyler üretmek isteyen insanlar, siyasetçiler, yerel idareciler olmuyor. Eminim ki onların da varlığı ve dirayetli çalışmalarıyla kısa dönemde kayda değer şekilde ilişkiler geliştirilecek yerel makamlar arasında. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygılar sunuyorum. İyi bir sergi, başarılı bir etkinlik diliyor. Emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum.